Evet, diğer bir videomuza daha karşınızdayız. Ee, ilk sorumuz reenkar- e, reenkarnasyon nedir? Ee, bunlarla alakalı sizin yorumunuz, düşünceleriniz bizim, bizim için değerli. Bununla alakalı fikirlerinizi bizimle paylaşırsanız seviniriz.
İnşallah.
Mehmet Bey, İzzet Bey.
Reenkarnasyon aslında evrenin bilinmeyesi,
Evet.
bileme, bilinmeyenidir. Tabii biz reenkarnasyonu hep geçiştirmişiz senelerce.
Hı hı.
Halbuki Hint felsefesinde daha evvelki yaşayan insanlarda reenkarnasyonla alakalı çok çalışmalar olmuş, çok inançlar olmuş. Hatta bu usta dinler bile olmuş. Yani onun için Mısırlılar ölülerini gömmüyor. Onları işte
Yakıyorlar, put, putlaştırıyorlar, bir şey mumyalıyorlar vesaire.
ya evet, evet, evet. Biraz daha ileri gidelim.
Hı hı.
Aslında evrende reenkarnasyon var.
Evet.
Niye var biliyor musunuz? Büyük patlama diyorlar ya, o büyük patlama aslında yoktur. O büyük doğumdur.
Evet.
Büyük doğumda bütün hücrelerimiz dahi yeniden kendi dünyamıza gelmiştir. Evren de gene, evrenin de kendi dünyası var. Evren de bir doğumdan geçiyor. Evrende de reenkarnasyon var.
Olması gereken bir şey. Evet.
Ee, şimdi bu dünyaya gelen dünya imkanlar dünyasıdır.
Hı.
Yani ruhun dünyada hayat bulması aslında reenkarnasyondur.
Evet.
Çok basit olarak ele alalım. Şimdi bir teknenin, bu teknenin ömrü dolduğu zaman onun altına bomba koyup patlatıyor muyuz? Yok.
Hayır.
Onu söküyoruz. Onun işe yarayanlarını çıkarıyoruz. Yeni bir teknede kullanılacak hale getiriyoruz. O teknenin beyni var, motoru var, var oğlu var.
Evet.
Eskiyen şeyler kalıyor da ama işe yarayanlar tekrar yeni bir teknede hayat buluyor. İnsanın da beyni ve beyinle beraber bilgisi bir yerde muhafaza ediliyor. Biz zannediyoruz ki beyin olduğu gibi devam ediyor. Beyin dev- devam etmiyor. Beynin e, beyin bir yerde toplanıyor. Mesela bir bilgisayarın e, içindeki bütün e, veriler bir noktada toplanıyor.
Hı hı.
Onu bir ya bir U S B'ye alıyoruz veya da hafıza kartına alıyoruz.
Evet. Hı hı.
Düşünebiliyor muyuz? İnsandaki hafıza kartını.
Evet.
İnsandaki hafıza kartı, daha evvelki toplantılarda söylemiştim. Beynimizin iki kaşının, iki kaşın arasından üç santim yukarı çıktığınız zaman orada eskilere göre üçüncü göz var.
Evet.
Üçüncü göz değil aslında, orada insanın hafıza kartı var. O hiçbir yere gitmiyor. O bu dünyada hayatımız bittikten sonra başka bir hafıza kartına, günahıyla, sevabıyla gidiyor.
Evet.
Şimdi eğer reenkarnasyon yoktur dersek e ne olacak? Cennet cehennem fikri ortaya giriyor. E cennet cehennemde yok, mahşer yerinde toplanılacak şu. O günkü şartlara göre bu öyleydi. O zaman bilgisayar yoktu ki.
Evet.
Mahşer yeri nedir bir kere? Onu bir düşünmek lazım. Mahşer yeri şu anda içinde bulunduğumuz bizim dünyamızın mahşer yeri e, bizim içinde bulunduğumuz andır. Çünkü her şey anın içinde gizlidir. Bu dünyadan giden ruh nerelerden geçiyor, nasıl gidiyor onu biz bilemiyoruz.
Nasıl yapılıyor? Evet.
Ama şu var, gözlem yaparsak eğer, diyor çocuğunu iyi yetiştir. Çocuğuna haram yedirme. Çocuğuna hırsızlık öğretme. Niye bu kadar insan hep bütün dinlerde de o haram yeme, kimseye kötülük yapma. Sebep niye biliyor musunuz? Çünkü senin beynindeki e, hafıza kartına o yazılıyor.
Evet.
Yazıldığı için sen eğer bir, bir daha dünyaya gelirsen, ister ondan gel, ister başka yerden gel, önemli değil. Ama bu ruh eğer tekrar bir daha dünyaya gelirse o hafıza kartı açılacak ve okuyacak.
Evet.
Onun için mesela Kur'an'da diyorlar ki işte sağ yanında bir melek, sol yanında bir melek, işte önünde iki tane melek. Bunlar devamlı kaydediyor. Bu kaydedilen aslında melek değil, melekedir. Yani kulaklar melekedir, gözler melekedir.
Evet.
Bunlar hep bizim hafıza kartımıza kaydedilen bilgilerdir. E bu bilgileri boşuna mı yaratan yapmış? Yok.
Ya sol taraftan kötü, yani kötü, yani nasıl söyleyebilirim? Kötü olayları duymamızı gerektiren bir bellek bu taraftadır. Sağ tarafta da iyiliklerimizi naksettiğimiz bölge bu tarafta olduğu için belki de sağ sol.
Yok, hiç onu da düşünme. Vücut o kadar mükemmel ki, beyin o kadar mükemmel ki biz beynin beynin içerisinde şu anda evrende bulunan bütün gezegenlerin, milyarlarca gezegenlerin her birinin bir tane şifresi içindedir, biliyor musun?
Evet.
Mesela
Evet.
bir yere gitmek için veya uzayda bir yere gitmek için Sen kendi beyninde de gidebilirsin oraya.
Evet.
Çünkü beynin her kuantında uzayın milyarlarca ışık yılı uzaktaki bir gezegenin gölgesi var, şifresi var sende.
Evet.
Sen bütün evrenin şifresisin. Bütün evren bir insandadır. Şimdi şunu diyebilirsin mesela. Peki o zaman bütün insanlar mı öyle? E, imal ediliyor. Şimdi milyarlarca telefon ile imal ediliyor. Hepsinin bir hafıza kartı var. Hiçbiri de birbirine uymuyor ama yapı tarzı aynı. O hafıza kartında yüklediğin program neyse o sende teşekkül edecektir. Eğer sen o beyinle doğacaksan o hafıza kartıyla beraber öleceksin. Şimdi gelelim esas evrenin hafıza kartı nedir?
Ve nerededir?
Ve nerededir? Şimdi evrende gezegenler, işte evren büyük patlama değil, büyük doğumla oldu. Bu doğumdan sonra kendi vücudu oldu, kendi vücudunun beyni oldu. O beynin içerisinde bizim nasıl hafıza kartımız varsa evrenin de hafıza. Allah o kadar cimridir ki, <laughs> yani beni affetsin, her şeyi kendi içinde yaratmış. Mesela biz vücudumuzun içerisinde Ezrail, Mikail bilmem ne, bunların hepsi bizim vücudumuzun içinde değil mi? Bizim içimizdedir.
Evet.
Yani e, hani derler ya işte Ezrail geliyor insan canına. İnsanın canını almaya onun, ona gerek yok ki. Senin beyninin içerisindedir Ezrail. Nedir? İşte kanser olmuşsun beşinci derece, ondan sonra bir sürü iş gelmiş başına, elin yok, gözün yok, ayağın yok, yürüyemiyorsun. Beyin emrediyor. Diyor ki artık fişi çek. Onun için bizim içimizdedir o fişi çeken.
Her şey.
Ha, şimdi bunun bir de devamını da açalım çünkü çok şey bir konudur.
Evet.
Her şeyin bir yaşamışlığı vardır. Mesela bir fabrika yapıyorsun.
Evet.
O fabrikayı söktüğün zaman lüzumlu parçalarını alıyorsun. Allah da bir vücut yaratmış ve o vücut kim bilir kaç milyon kere gelmiş gitmiş bu dünyaya, sen olmuşsun. İşte sen onu idrak ettiğin zaman onu yok etmez Allah.
Evet.
Onu devam ettirir.
Evet.
Ruh evrene saçıldığı zaman yüzlerce, milyonlarca kere kim bilir hangi gezegenlerde hayat buldu, hangi gezegenlerden ne aldı ve bu dünyada yeni bir anneden babadan doğdu. Şimdi o ruhun iki türlü şey var, Ruh, insan vücudunda iki türlü gen var. Bir aneden, anneden babadan aldığımız vücut geni, o vücudu meydana getiriyor. Bütün fabrikayı o kuruyor. Ama o fabrikayı kuranın bir de insansa eğer ruhun geni var. O vücut gitmeden bu dünyada kalıyor. Nerede o palazlanmışsa, yükünü nereden almışsa o onu yapıyor.
Evet.
Anneden babadan aldığı şekil, şemail hep bu dünyada oluşuyor. Fakat beyindeki ruh geni o bambaşkadır. Ruh geni milyarlarca gezegenlerden süzülerek gelmiştir.
Evet.
O bugün buradadır.
Yarın orada.
Bu dünyadan gittikten sonra kim bilir kaç bin ışık yılı uzakta yeni bir gezegende yeni yine kendi hayatını bulacak. Ama götürdükleriyle orayı inşa edecek o kadar.
Kesinlikle.
Mesela bizim şimdi ruhumuz, çocuk anneden doğuyor, anne babadan doğuyor, eline alıyor kemanı çalıyor ya bir buçuk yaşında, iki yaşında piyano çalıyor çocuk.
Evet.
Bu nereden getirdi onu? Çünkü onun genlerinde var. Eline alıyor fırçayı, resim yapıyor.
Dönüp do- dönüp dön, dönüp dolaştığı yerden getir.
Aynen. Dönüp dolaştırıyor. Mesela e, insanlar bir şey icat ediyorlar. Onlar kendisi icat etmiyor ki.
Ya bir şey sorabilir miyim?
Buyur.
Yani bu örnek veriyorum on üç milyar yıl önce bu o, aynı dünyada bu iPhone olmuyor da on üç milyar yıl sonra mı bu dünyada bu iPhone bulunuyor ya da uzaya t- çıkabiliyoruz yani. Hani bu çok yani aslında söylediğin şeyi doğrulayan bir durum yani bu.
E, tabii ki. Ya aslında e, bir cennet cehennemle ortayı getirmişler.
Evet.
Düşünceyi kapatmışlar.
Yani bu size yeteri göstermeye çalışıyor. Basitleştirdiler aslında.
Basit. Yani çünkü insanları düşünceden almışlar.
Evet.
Her şey bizim beynimizin içindedir.
Evet.
Biz düşünürsek o geçtiğimiz yolları hatırlayabiliriz.
Evet.
Mesela ben reenkarnasyona çok inanıyorum. Çünkü ben geçmiş hayatımı hatırlıyorum.
Bu çok hani diğer
Yani şimdi burada söylenmez.
evet
Çünkü e, ancak böyle ikili bir görüş, diyaloglarda ben açıklayabilirim.
diyaloglarda bunlar konuşulur. O size kalsın bence.
Ben dört dörtlük her şeyi hatırlıyorum.
Süper.
Daha evvel geçtiğim hayatı hatırlıyorum.
Ben de şunu hatırlayabiliyorum İzzet Bey. Ee, rüyamda gördüğüm bütün şeyleri bunu hani rüyanızı görürsünüz. Hani bir şeyler görürsünüz ama kısa kısa gördüğüm şeyleri ben gerçek hayatımda görüyorum biliyor musunuz?
Ya onlar o kısa kısa gördüğün şeyleri görüyorsun. Bak bütün insanlarda var ama insanlar beynine <laughs> geçilmez tabelası koymuşlar.
Evet. Evet. Evet ya öyle bir şey yok.
Ama mesela ben şimdi bir şey anlatacağım. Bu konu çok şey bir konudur.
Evet. Evet. Diğer videolara da saklayalım yani çünkü.
Diğer videolara saklayalım.
<laughs>
Mesela ben e, Bir fabrika inşaatı yapıyordum.
Hı hı.
Bundan yirmi beş sene evvel.
Hı hı.
O fabrikanın yeri Kartal'daydı.
Evet.
Ben bir gün Kartal'a giderken rüyamda gördüm. İnşaata gidiyorum. Rüyada kırmızı ışıkta durdum. O zaman benim bir beyaz Renault Station arabam vardı.
Hı hı.
Kırmızı ışıkta durdum. Arkadan bir araç geldi, bana çarptı ve ben öldüm.
Allah gecinden versin.
Sabah uyandım. Ee, o gün de tesadüfen annemle babamın evinde yatmışım. Dedim ki ey millet dedim, ben bu gece rüyamda öldüğümü gördüm. Şurada öldüğümü gördüm. Yani kırmızı ışıkta nerede durmuşum, hangi durakta, Kartal'a iki durak kala.
Evet. Evet.
Dedim ben bugün Kartal'a gitmiyorum, haberiniz olsun. Bir şey olursa beni başka yerde arayın. Arayacakları yeri de söyledim, biliyor musun? Neyse, ee, bir ajansında radyoda, radyo, en başta radyoda şöyle bir şey haber geçiyor.
Evet.
Mehmet Izzethan Kartal'da kırmızı ışıkta dururken arkadan bir tanker çarpıyor ve yanarak ölüyor.
Diye bir haber çıkıyor.
Haber. Akşam haberlerinde de çıktı o.
Evet.
Ama rahmetli Müşfik Kenter'le biz aynı evde, aynı apartmanda oturuyoruz. Müşfik Kenter radyoyu dinlerken hemen e, şey diyor. E, ya diyor, İzzet Bey ölmüş diyor. Annem de kalp hastası olduğu için ona söylemeyelim diyor. Kardeşim var, Firuz Akınhan, o da mimardır. O hemen Emirgan Karakolu'na geliyor. Ya diyor abim ölmüş diyor. Arıyorlar, araştırıyorlar karakol. Evet. Ee, şeyde Kartal'da böyle bir hadise olmuş. Böyle birisi vefat etmiş diyorlar. Biraz çok önemli. Ondan sonra kardeşim Firuz Akınhan arabaya biniyor, Kartal'a gidiyor olay yerine. Bakıyor, evet, beyaz bir Kartal. Sonra plakası benim arabam değil. Aynı marka araba, aynı model araba ama plakası bir başkası. Akşam ajansında aynı şey söylenmiş.
Ve o zaman amcam falan uçakla Diyarbakır'dan geldiler. Ama o ben değildim.
Siz o sıra neredeydiniz?
Ben o sırada neredeydim? Ben Boğaziçi İmar Müdürlüğü'ndeydim. Beni millet tabii böyle bu kadar telefonlar şey değil. Millet arıyor faldır feldir.
<laughs>
Ee, sonra ben e, oradan da işten olmuş. Dediler ya sen nasıl olur? Eve aradım.
Şok ama yani şok getirdi.
Kardeşlerimi aradım.
Hı.
Ee, o ben değildim. Ama kimdi biliyor musun? O zatın, hayır.
Bir önceki sende.
O zat benim adımda. Adı Mehmet Izzethan.
Evet.
Arabanın markası bir. Onun cenazesine gittim biliyor musun?
Hayır, ben şuna inanırım burada. Yani burada inancım tek olan şey daha önceki hayatınızdaki sizin ölüş anınız bence o.
Ve ola, o da olabilir. Ben, e, o da olabilir.
Ben ben böyle yorumlayabilirim. Bu kadar tesadüf olamaz çünkü.
Ve e, ben o adamın cenazesine gittim. Hakikaten adı Mehmet İzzet Han.
Allah rahmet eylesin mekanı cennet.
E, arabanın bir plakası değişik. Şimdi bunları niye gösteriyor bize? Bunları gösteriyor bazı şeylere. Yani belki de insanların beyninin kapaklarını açıyor. Daha ileriki şeyleri düşünesin diye. E, rüyalar iki çeşittir. Rahmani rüyalar, şeytani rüyalar.
Evet.
Rahmani rüyalar e, hepinizde var. Çünkü beyin e, gelmiş geçmişi de ihtiva eden bir
Durumdur yani.
durumdur. E, şimdi öyle olursa kargaşa çıkar. Niye kargaşa çıkar? Mesela lotoyu düşün. Ben bir gün lotoyu düşündüm. Lotoyu bana yazdırdılar. Böyle gösterdiler. Bu, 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 bu rakamlar. Ben kalktım. Dedim ki ben bunların hepsini biliyorum, yazarım. Ama sadece beş tanesini yazabildim. O beş taneyi de tatonman yaptım. Hepsini oynadım. Başka başka sayılarla. Belki yirmi tane üç çıktı. Beş tane dört çıktı.
Evet.
Ama esası çıkmadı. Çünkü o da yazılıdır. Kimin çıkacağı, kimin o oradan zengin olacağı da bellidir.
Evet.
Yani biz muhteşem bir varlığın beyninin içindeyiz. Biz evrenin beyninde yaşıyoruz. Evrenin beyni ilahi bir beyindir. Bizim bu dünyada iyi ol, şöyle ol, böyle ol, işte reenkarnasyonda git gel, git gel, git gel. Bütün bunlar insan olmak. İnsanlıktan sonra insanı kamil olabilmek. İnsanı kamil olduktan sonra evrenin beyninde yaşayabilmek.
Evet.
Ev, evrenin beyninde yaşadığın zaman herkes için bu. Çünkü evren o kadar büyük ki. Bütün bu gördüğün mükevvenat diyorlar. Yani bizim içinde bulunduğumuz evren var ya, bizim içinde bulunduğumuz evren sadece Bir tane evrendir. Onun içinde bulunduğumuz esas ana evren var ki, hani o anneyle, evrenin annesiyle babası birleşerek evreni dünyaya getirmişlerse, e, biz o anne babaya yükselmedir bütün bunlar. Ona, ona yani insanın kamil mertebesi e, oralara kadar gidebilmektir.
Evet.
Yoksa bu dünyaya geldin. E, köpekler de geliyor, kediler de geliyor, kuşlar da geliyor. Cennet, cehennem bizim gözümüzün önündedir. Bak ben dün buradan yürürken bir tane kedi gördüm şu şeyin girişinde.
Hı hı.
Kedi hem uyuz hem bir gözü kör. Bak hem uyuz hem bir gözü kör. Hem de böyle vücudunda yaralar var. Ne yapabilirim Tanrım buna dedim içimde. Bak cehenneme geliyorsun. Hayvan olarak geliyorsun cehenneme. Cehennem hayvan olarak dünyaya gelmektir. İnsan olarak cennetin birinci kademesi. Hayvanın kalitelisini olarak gelmek. Mesela gelirsin, çok zengin bir adamın köpeği olursun. Sana servet bırakır, milyarları bırakır. Şoförlerle gider gelirsin, iğnelerin yapılır. O bir dahaki sefere belki Allah onu insan olarak gönderecek. Onun için cennet, cehennem hepsi bu atmosferin altındadır. Yalnız burada değil. Mesela öyle bir gezegen var ki farz edelim gidiyorsun orası cehennemdir. Veya öyle bir gezegen var ki orası cennettir.
Evet.
Orada aklından geçen geliyor, her şey oluyor. Yani her şey imkan, imkan maddenin içindedir. Evet, bunu burada keselim çünkü biraz şey oldu.
Evet. Evet.